Sıvı silikon sıcak silikona göre daha az etkili. Sıcak silikon daha hızlı bir yapıştırma özelliği var. Özellikle şu hareketli noktalarda kaynaşma biraz zor oluyor ama şu aşağı kısımlar tıpkı sıcak silikonda olduğu gibi güzel kaynadı. Biraz ağırlık verip kaynaşmasını beklemek gerekiyor.
Dalından doğal. Değil mi kızım? He? Bunlar
İçlere böyle kumunu temizliyorum. Bu kedi kum ve kızımın tuvaleti çok kıymetlidir. Hemen gelir başında bekler. Bu tuvalet kabını çöpten buldum. Böyle bütün pisliğiyle bırakmışlar. İşte yani her türlü insan var. Bizim çöp biraz lükse giriyor ve biraz sanırım insanlar başka insanları fazla düşünüyorlar ya da çok önemsiyorlar. Yani neredeyse sıfır ve tertemiz, hiçbir çiziği olmayan bir tuvalet ama kedi pisliğiyle çöpe atılmış. Hani sanırım insanlar insanları çok düşündükleri için yani nasıl olsa ihtiyacı varsa temizlesin, öyle kullansın diye düşünmüşler sanırım. İnsanlarda böyle aşındırıcı bir yapı varsa karakter.
Evet. Şimdi buna karbonat koymak gerçekten çok etkili oluyor. Birisi de yazmış, bir arkeolog gibiyim kedinin kumunu temizlerken diye. Hakikaten öyle. Örteceğim mi kızım? Hadi ört. Ne zaman ben kumu temizlemeye gelsem kızım hemen gelir başında bekler. Yeter mi artık? Hadi. Ben yeni bir eşyayı hiçbir zaman çöpe atmam. İhtiyacı olan kişilere ulaştırmaya çalışırım. Eğer çevremde ihtiyaç sahibi insan yoksa da temiz bir şekilde şeye bırakırım, çöpe bırakırım. Ama işte her insan kalbinde iyi niyet besleyerek yaşamıyor dünyada. Bu minderi de kedim için yapmıştım. Çünkü gardırobun üstünde uyuyor ve aşağıya atlıyor böyle güm diye, korkuyordum ona bir şey olacak diye. Ve şöyle düşündüm, kocaman olsun halı gibi böyle odanın ortasına sereyim ve bir yerlerine bir şey olmasın diye diktim. Ama bunun içini doldurmak çok zor ve kirlendi. Artık o sebeple bunu iptal edeceğim. Her seferinde de süpürge çalıştırılmıyor. Hem elektrik fiyatları çok yüksek hem de gereksiz bir gürültü oluyor. Ve su filtreli olduğu için kumlar filtreyi hemen tıkıyor. Yani süpürgenin performansını aşağı çekiyor. O sebeple böyle bir tane çalı süpürge aldırttırdım. Hatta üzerinde tohumları duruyor. Bazen şu tohumları ekiyorum ve çıkıyor, hakikaten çok güzel oluyor. Süpürge çalısı mısır bitkisine benziyor. Tepe bölümündeki püsküller tohum oluyor. Şöyle şurada çok güzel tohumlar var ve insanlar için de faydalı bu tohumlar. Şimdi bunları şöyle süpürüyorum.
Kolayca. Artık buraya minder sermeyeceğim. Kedim çok seviyor onu. Üzerinde oynuyor. Ama hem hantal görünüyor hem de temizliği zor. Geleneksel ve oldukça fonksiyonel. Kızımın eşyaları çok kıymetlidir. Tuvaletini temizleyeceğim zaman hemen gelir kontrol eder ne yapıyorum. Minderlerini kaldırıp temizleyeceğim zaman gelir başımda bekler. Böyle bir hamile ruhlu. Her bir eşyası çok kıymetli. Yani dediğim gibi bunun içini elyafla doldurup yorganlama yapsaydım hakikaten güzel bir şey olacaktı. Çünkü dev bir minder. Hem ısı yalıtımı yapacaktı hem de kedim için bir oyun alanı olacaktı. Ama zor. Yani temizliği zor. Şimdi bunu çıkartacağım. Biraz da sağlam dikmiştim. Kirlenmez diye düşündüm ama işte kedi de aynı çocuk gibi. Böyle bir sökücüm var. Dikiş makinesini aldığımda içinde gelen parçalardan bir tanesiydi. Benim için gerçekten kurtarıcı bir ürün. Özellikle de böyle evcil hayvanların olduğu evlerde sürekli bir şeyleri sökmek, yıkamak, tamir etmek, yamamak, yenilemek gerekiyor. O sebeple bu sökücü benim için çok önemli. Zaman zaman kaybediyorum. Böyle büyük bir eksiklik hissediyorum evde hakikaten. Bu alanı ben dikiş makinesiyle dikmiştim. O yüzden sökmek biraz zor. Bunun içine de ne bulduysam doldurmuştum. Yani elyaf pahalı olduğu için evdeki eski eşyalarla doldurdum. Ama işte temizliğinin kolay olan ürünler olması gerekiyor. Evcil hayvanların sağlıklı olması için ve onlara bu ürünleri sunmamız için. Eğer temizliğini yapmazsak çünkü evde koku oluyor ve hayvanın sağlığını da muhakkak etkiliyor. Şimdi bunu dökeceğim. Artık başka bir kılıfa minder yapacağım. O kadar çok eşya var ki içinde. Poşet getirmiştim. Poşete koyacaktım. Ama artık vazgeçtim. Böyle elyaflar, eski çarşaflar. Şimdi bunu yıkayacağım. Artık başka bir yerde değerlendireceğim. Böyle dev bir minder fikri iyiydi ama her tarafının elyaf olması gerekiyor. Yorganlama yapmak gerekiyor ki makineyi atıp temizleyebilelim. O sebeple artık bunları biraz güneşlendiririm ve başka bir kılıfa minder yaparım bunları.